Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dynamike ve Bo ile maç atacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, gibi beyaz Mecha Bo'yu da almış bulunuyorum arkadaşlar. Dynamike ve Mecha Bo ile görevlerimizi yapacağız. Bir de Mike ile falan oynayacağız arkadaşlar. Şuradaki büyük kutuları falan açacağız arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi on kere arkadaşlar dedikten sonra hadi başlayalım. Ay ay. Oha, bu ne lan? Bu var ya, efsane adamlar geldi ha. Az önce zaten Mortis mal gibi atladı adama. Şöyle hemen, oh shit. Venom'un canı az. Şurada spam yap. Şöyle pat. Aynen kardeşim. Şu Nita'yı bir doldursam. Tamamdır, dondu o. Ve ilk killimiz. Shelly team istiyor. Team team. Lan başarı. Al o zaman, al sana bomba. Ne oldu? Öyle deli, klavye delikanlı mı oluyor? Hı. Hayır, olmam kardeşim ben team. Bizde team falan yok. Abi tam şaka. Lan! Ya abi ya, bu ne ya? Shelly abi yargı dağıttı. Ulti'de gittim, B B harcadım boş yere. Ya abi bu ne ya? Ya Allah belanı versin Bibi senin ya. Ya abi dakika bir daha ya. Baba var. Lan.
Şöyle Colette'e sallayabilirim. Colette yer mi tabi? Colette sporcu. Normalde arkadaşlar biz anlaşmıştık. Çağatay'la video çekecektik. Çağatay'a ulaşılmıyor tabi her zamanki gibi. Bu videoyu görüyorsan Çağatay, şansını kaybettin. Oo, internet çöktü, hayırlı olsun. Hı, tamamdır. Geri geldi internet. Lan nerede lan bu Colette? Allah'ım. Ben tabii internetten dolayı. Bu, bu internet ne? Hı. Neyse birazcık bir işe yaradı bu internet. Oo. Bismillah. Lan bu ne? Adam Smackdown çekti lan ikisi. Hayır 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 hayır. Ya. Üçüncü olduk, neyse o da iyidir. Altı kupa. Dört tane de şey. Şimdi yan hesabıma geçsem kırk dokuz taş varsa şunu mu alsam diye düşündüm ya. Rico'nun kostümü. Hayır. Rico değil, Stu işte. Ya bilmiyorum ki. Hemen giriyorum arkadaşlar. Beni bekleyin yan hesabıma. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım yan hesabıma. Turan F B bin dokuz yüz diyor. Ha arkadaşlar bir de bu hesabıma iki tane efsanevi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar vazgeçtim, hesapta on yedi taş varmış. Geri geleyim. Neyse arkadaşlar, bir de arkadaşlar bana Griff çıktı. Bias diye arkadaşımız. Money money diye. Neyse sonracığıma Mortis'in kostümünü aldım. Yani hesabımı bayağı ilerlettim. Bir de Choco Piper aldım. Daryl'ın kostümü falan var. Neyse. Reklamlara girmeyelim. Başlayalım yeniden maçımıza. Normalde iki video atacaktım. Bu birinci video, ikinci videoyu çekebilir miyim bilmiyorum. Oo, e-sporcu abimiz Taha Pro. Taha Pro, beni görüyorsan bana bir takip et kardeşim. Seviliyorsun. Oo, ölmedi. Adam e-sporcu. Görüşürüz. La, yallah lobi. Hadi kardeşim sen de mi lobi istiyorsun?
Hop çat çat. Aa, tam tuttu yedi. Ne yapayım lan ben? Tak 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 tak. Of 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 of. Abi ne yapıyorum ya? Lan. Çat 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 çat. Allah. Allah bismillah. Allah Allah Allah. Lan. Boğazı kapatalım. Boğaz turu yok kardeşim. Hop bu değil. Şunu açalım da biri üstümüze uçtuğunda direkt Allah Allah diyelim, dalalım. Şurada Brock var. Oha oha oha. Ya oğlum bu ne ya, gusül abdesti. Böyle şans falan olmaz. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Dördüncü oldum. Leon görünmez olup dibime girdi. Neyse canımız sağ olsun. Şimdi birazcık da boyla oynayalım. Hemen. Bir de arkadaşlar eğer şuradan kulübümü göstereyim. Eğer kulübüme katılmak istiyorsanız arkadaşlar yani gelebilirsiniz yani. Bu Abdullah'ın bir tane aldığı kuzeninden aldığı bir hesap. Bu da kendi hesabı. Çağatay. İsterseniz gelebilirsiniz. E-spor kulübü değil de yanlış yazmış herhalde. Hemen silelim şunu. Kaç kupa olursanız olun ama en az beş bin istiyorum arkadaşlar. Hemen yazalım şöyle. E-spor yazmayı bilmeyen. Havli yazalım. Allah'ım. Ah, tamam be sonunda. Gereken kupa en fazla beş bin olsun arkadaşlar. beş bin. Çok bir şey değil. Tamamdır. Başkan benim. Muharrem. Hemen onu yardımcı yapalım. Arkadaşlar bir de kulübe geldiğinizde yani şey yapmayın. Yani şey istemeyin. Nedir? Heh. Yani derece istemeyin. Çok şey yapamam. Veremem. Ama yani şey yapabilirim böyle. Oynayışı güzel beğendiğim kişileri. Mesela ilk ondakileri yardımcı yaparım öyle. Yani oynayışını beğendiklerim.
Ne oldu kardeşim? Yallah. Oo, oo, şık. Ya. İlk maçımızı kaybettik. Hayırlı olsun. Artı beş.
Be strong as the mountains.
Şu deliye bak. Tim olmuş numarası kardeşim. Mayının da olsun nane yedim. Dır dır. Hop yallah lobi. Aa kaçtı. Vay cane. Kaçma lan, gel buraya. Kaçma. Ben kovalayacağım ben. Aha nane yedim. Nasıl geldi? Yallah lobi. Oha oha internet yok. Öldüysem var ya. Ne? İnternet çekiyor işte. Abi internete ne oldu? Evet arkadaşlar, hayırlı olsun, internet çöktü. Sorun hemen halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, tabii ki de ikinci olmuşuz. Frank gelmiş kafamıza bir koymuş. Neyse canımız sağ olsun, bir şey olmaz. Ne yaptı verdi, beş yüz oldu. Şimdi ne var? beş yüz tane var. Kime vereceğim o zaman beş yüz tane? Hmm. Zaten çoğu maxlandı bende. Şu Penny mesela maxlandı. Çoğu maxlandı. Ş- kime versem? Griff'e vereyim. Griff'in nazik olsun. Neyse birazcık da Mortis'te oynayayım. Yaptım. Lan lan ya, çift hesaplaşmaya, ay tek hesaplaşmaya girdim. Of, nane yedik. O Spike abi. Hello.
O çok vurdu. Çat çat çat. Hop. Kendi kaşındı. Ben ona bir şey yapmadım. Ha gel Zeki, Allah'ın zekisi. Ya bu ne? Of of of. Adam ne yaptı be? Of beleş yük kaç. Bir de sinsi olma tam. Of Emzi de öldürmelik tam. Lan. Ölürsem var ya. Ya abi bu ne? Ne savaş topu gidelim. O adamın yıldız şaşı var. iki bin on dokuzdan önce başlamış. Aynen kardeşim. Ya abi internet. Bir internet sıkıntısı var ya. Şeyi kapattık. Nice. Ah güzel. Tamam şöyle. Yardım. Oha oha. Hemen aksar basıp dalsam mı direkt? Bu maç kesin bizde arkadaşlar. Full atak değil. Mesela. Aynen arkadaşlar. Sporcu oldu. Hadi. Aa ya. Tikacık daha sağa doğru atsa gol oldu. Kaybetmiş olabiliriz arkadaşlar ama sıkıntı yok. Devam ki. <gasps> Bir. Ya. Neyse arkadaşlar, çok yenilgili bir maçın sonunda. Of. Neyse bari acık günün şeylerini oynayayım. Günün adaylarını da en azından beş yüz alalım. Oo, aynen kardeşim. Tek akıllı sensin aynen. Aynen aynen. Ya bu ne ya? Ya abi. Of. Ya abi bu ne ya? Ya dünyanın en dandik modu ne deseler bu derim ya. Oha. Yendik lan. Ama sıkıştık. Ama nane yedik. Çünkü yok, ikinci olacağız. Ve evet arkadaşlar. Hemen biletimize verelim. Neyse arkadaşlar. Hemen havlu duruşumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Bu videonun da bugün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.